Ve ilk yarı bitti. sıfır sıfır bir e, sonuç var ilk yarının sonunda. Galatasaray iyi oynuyor. İki takım da topu birbirine bırakıyor. Birbirini test ediyor diyebiliriz. Geçiş oyunlarıyla pozisyon bulmaya çalışıyorlar. Galatasaray ileride baskı yapmaya çalışıyor. Ancak rakip ikinci bölgeye geldiğinde ise biraz daha geride beklemeye devam ediyor. Ajax da topu Galatasaray'a verip e, biraz daha geçiş oyunlarıyla pozisyon bulmaya çalışıyor. Gökhan Hocam'la beraberiz. Canlı yayını değerlendireceğiz. Hızlı bir şekilde on beş dakika içerisinde e, çok hızlı bir değerlendirme yapalım. Evet Gökhan Hocam, sen ne düşünüyorsun? İlk yarıyla alakalı neler söylemek istersin?
Serhat Hocam, Ersin Düzen gibi girdiniz yayına ya.
<laughs> Ersin Düzen.
<laughs>
Ya Ersin Düzen elli yaşında olması.
Vallahi maşallah ya.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Keşke hepimiz elli yaşında öyle olsak.
İnşallah. Serhat Hocam şöyle söyleyeyim. Galatasaray ailesine tekrardan herkese selamlar. Ee, çok iyi oyun yani maçta hani sizle telefonda konuşurken ne demiştim? Okan Buruk'un bu sene ustalık dönemi bence. Benim istediğim Galatasaray, benim istediğim Galatasaray bu. Hurra, top oynamayan bir Galatasaray. Bodozlama dalan bir Galatasaray vardı son üç sezon. Biz Avrupa'da büyük, büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'da ondan başarısız olduk. Eğer bu oyunu daha önce oturtmuş olsaydı Okan Hocam, bence biz UEFA Kupası'nda da e, Bayern Münih'le Şampiyonlar Ligi grubundan da çıkardık. He, o acemilik dönemiydi. Bu kesinlikle Okan Buruk'un ustalık dönemi. Galatasaray'ın bütün oyuncuları diri. Bütün oyuncuları mücadele ediyor. Taktik disiplinden asla kopmuyorlar. İnanılmaz bir taktik disiplin var Okan Buruk'un. Yani ben biliyorsunuz yani e, Frankfurt maçında istifa demiştim. Daha önce istifa, yani ben Okan Buruk'a çok kızdığım dönemler oldu. Çok. Ama şöyle söyleyeyim.
Zula hoş geldin.
E, kesinlikle Okan Buruk'un şu an ustalık dönemini izliyoruz ve ben hocamdan özür diliyorum gerçekten. Ama benim istediğim Galatasaray buydu zaten. Bizim anlatmak istediğim Galatasaray buydu. Taraftarın beklediği Galatasaray buydu. Yani bizim istediğimiz Galatasaray buydu. Osimhen net iki tane gol kaçır, yani kaleci,
A- aynen. Osimhen kaçırmadı aslında. Kaleci kurtardı yani.
evet ilk yarı yani kaleci hayatının maçını oynadı ilk yarı yani kaleci.
İnanılmaz, inanılmaz şutlardı gerçekten.
Yani onlardan bir tanesi gol olması lazımdı.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Süleyman hoş geldin. Aynen abi, Süleyman iyi oldu. Zula demekten de bir garip olmuştum. Ee, şöyle ben ikinci yarıda ben de e, kısaca bir maç değerlendirmesini yapayım. Az önce de bahsettiğim gibi e, aslında iki takım da topu birbirine bırakıyor bence. Çünkü iki takımın da zaafı aslında kendi başına e, Top e, rakipteyken aslında iş yapabiliyor. Çünkü baskı oyununu iyi yapabilen bir takım özellikle Galatasaray. Hem Liverpool hem Bodo maçlarında bunu gösterdi. Aslında ilk yirmi yirmi beş dakika e, yine yayındaki arkadaşlarım da söylediği gibi e, iyi başladı Galatasaray. Çok iyi başladı. Rakibi boğdu. E, Osimhen'in iki tane net pozisyonu var. Gerçekten pas ver inanılmaz çıkardı. Özellikle ikinci çıkardığı top zaten seninle konuşuyorduk. E, ya çıkmayacak yerden çıktı gerçekten. Kaleciyi o yüzden tebrik ediyorum gerçekten. Ee, seninle de bahsettiğimiz gibi on numarada Sara ve solda Şalai'yi birazcık sırıtıyor. Çok iyi performans göstermiyorlar ne yazık ki. Ee, şey çok iyi. Singo'yu yine beğendik. Hiç sakatlıktan çıkmamış gibi.
Ya Singo'yu sanki bir Singo değil de Frimpong, Dumfries, Arnold'u almışız gibi.
<laughs> Aynen abi, özellikle Dumfries'e hastayım.
Alexander Arnold'u falan almışız gibi yani.
İnanılmaz bir futbolcu.
Artık Singo'ya hastayız.
Evet. E, ikinci yarıda ben de Barış Alper Yılmaz bekliyorum. Açıkçası belki e, hemen başlatabilir Okan Hoca ya da bir altmışıncı dakika gibi Barış Alper'i bekliyorum. Icardi hamlesinde biraz bekleyecektir bence. Çünkü Osimhen'i alamaz. E, çift forvete de dönemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden de Icardi biraz bekleyecektir. E, Sane yine bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Şalai'nin çok etkili olamadığını gördük. Tabii ki uzun zamandır sol kanatta oynamamasının da eksikliği var bence. Maç temposu e, ona göre alışık değil şu anda. O yüzden de solda Barış Alper Yılmaz'ın yıpratıcılığını bu maçta ihtiyacımız var gibi görünüyor ve Barış'ın da tam kendini toparlayacağı bir maç.
Bence bence de. Yani şöyle yapabilir. Ee, Eren Jakobs arkalı önlü de yapabilir.
Evet, bunu da denedi son maçlarda.
Barış Alper de olabilir. İşte Yunus'la İlkay'ın olmayışı ön alan baskısına biraz şey yani mesela İlkay Yunus olmuş olsa bence biz bir gol atardık ilk yarı.
Evet, Yunus'un bas, ön baskısı çok daha iyi abi Sara'dan.
Evet.
Zaten Sara değil de Torreira ile bizim aslında o baskıyı yapmamız gerekiyor ama Torreira da maçın başına ne yazık ki çok sert bir darbe aldı. O yüzden de e, şu anda ne durumda olduğunu da bilmiyorum açıkçası. İkinci kere yere yattı. Orada bizi biraz endişelendirdi. Bakalım. E, bu arada yorumlara bir bakalım. E, Kadir hoş geldin. Yunus iki hafta yokmuş demiş. Evet. E, yani Yunus ameliyat olmazsa bir iki üç haftada bir dinlendirilecek gibi görünüyor. Ee, Süleyman demiş ki Ajax on yedi yaşında ve kırk beş yaşında oyuncuları var. İkinci yarı atarız inşallah. İnşallah demiş. Şalay'ın sahada oynaması lazım. Hızlı oyunculara ihtiyaç var. yetmiş Osimhen, seksen sekiz Icardi. Hadi bakalım. İnşallah, inşallah. Ben de maç öncesinde iki bir ya da üç bir demiştim.
İnşallah.
E, şu anda çok net bir pozisyon vermedik değil mi Gökhan Hocam? Ne diyorsun?
Yani yarım pozisyonları var.
Aynen. Ya, kenardan gelen e, topta Uğurcan'ın bir tokatlaması var. Bir de Abdülkerim'in çok sıkıntılı bir yere topu çıkarma durumu var. Orada da Allah'tan dışarıya vurdular yani.
Yani şöyle söyleyeyim, biz yani e, Singo'yla, Osimhen'le, işte Sané'yle o kanat çok iyi ilerliyor. E, Lemina zaten Torre, ya bizim şu an dediğim gibi hiçbir şeyimiz yok. Sadece işte Szalai tarafı biraz o taraftan gelemiyoruz. O taraftan onlar geliyor.
Aynen.
O yüzden o tarafa Barış Alper'le kitleyip Yani Barış Alper şu an lazım.
Aynen.
Bence hiç beklemeden hocanın o kanat işlemeyi belli zaten. Oradan
Bence de ikinci yarıda Barış Alper'i hemen oyuna girebilir yani.
Evet, yani Salah'ı olmayacak bu maçta öyle gözüküyor.
Aynen. Bu arada bir arkadaşımız demiş ki her canlı yayında bu mesajı yayınlıyorum. Filistin'e özgürlük. Biz de zaten her yayınımızda bunu söylüyoruz.
Kesinlikle.
Filistin'e özgürlük diyelim. Ee, Korunan Saray zor durumda galiba. Cengiz Han Bey Süper Lig'den kalma alışkanlıklarıyla yayınımıza geldi.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Evet.
Ee, yayında olan arkadaşlar beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok seviniriz. Normal canlı yayınlarımıza da sizleri bekleriz. Abone olursanız ve e, yayını beğenirseniz mutlu oluruz. İlk yirmi beş dakika baskı, ikinci yarıda son yirmi dakika baskı olur demiş. Ya burada şöyle bir durum var. Ajax'a bir gol atarsak Ajax kesinlikle kazanmak zorunda olacağı için çok büyük risk alacak.
Çözülecek.
Aynen öyle.
Kesin çözülecek yani.
Ya o yüzden bir gol bulmamız lazım abi. Bir gol bulmamız lazım. Ee, Ajax'a bir puan da yetmiyor. Kesinlikle galip gelmesi lazım. Bize bir puan da yeter. Çok kötü bir skor değil.
Tabii canım. Tabii ki de.
E, Hollanda deplasmanından bir puan ben aşırı derecede karalar bağlamam. Tabii ki bu durumda yenmemiz daha iyi olur. Ama bir puan da olur yani. İyi oyunla bir puan da e, okeyiz yine.
Yani sen kendi evindeki maçı Sancula'yı kazan on puan yaparsın öyle de.
Aynen. Zaten ilk sekize kalırsın. Şey, e, özür dilerim. İlk yirmi dörde kalırsın.
Evet hocam.
Allah söyletti.
<laughs> Bayern Münih'le birincilik çekişiyoruz şu an. <chuckles>
Vallahi. Birinci golü at, beş defans yap. Bu arada biz seninle telefonda konuşurken sol kanat e, kim olabilir demiştik bir transfer durumunda.
Bu arada bu arada
Sol kanatla alakalı arkadaşlar düşünceniz varsa yorumlara yazın lütfen. Galatasaray kimi görmek istersin sol kanatta?
ben ben yazıyorum Vinicius Junior.
<laughs>
<laughs>
Ya ben şakası bir yana bak Rodrigo isimli bak gerçekten olabilir diyorum ya.
Olabilir. Yani Rodrigo olabilir, Trossard.
Çünkü oynamıyor abi. Hiç oynamıyor.
Ya Trossard olabilir. Trossard da yani çok iyi bir oyuncu yani.
Evet. Siz kimi bekliyorsunuz arkadaşlar? Kimi istersiniz? Sol kanat transferi yapalım hadi. Bir de orta saha lazım abi. Bir orta saha transferi kesin lazım bize.
Bu arada bu arada Karabağ'a tekrardan helal olsun. Yani
Aynen helal olsun valla.
Chelsea'ye bile yenilmediler. yedi puan yaptılar. Helal olsun yani.
Aynen. Maç öncesinde de bir arkadaş gelmişti yine Azerbaycan'dan. Ee, orada da ufak bir şey yapmıştık. Değerlendirmiştik. Gerçekten bravo. Müthiş bir skor. Chelsea'ye yenilmemek. Şu anda bu kadar formda olan bir Chelsea'ye yenilmemek çok iyi bir skor gerçekten.
Arkadaşlar yayını beğenelim lütfen. Beğeni, beğeni, abone.
Yunus Yıldız Garnacho demiş. Süleyman demiş ki Rodrigo sekiz aydır gol atamıyor, Galatasaray'a tam oturur.
Evet.
Abi felaket iyi transfer olur. Fenerbahçe iki, Galatasaray dört demiş.
Kesinlikle.
Ee, ama bugün P A F takım Ajax'tan yedi yemesi kötü oldu, üzüldüm. Gerçekten ben de üzüldüm. yedi iki çok ciddi bir skor ya. yedi ikide yenilmeyelim abi.
Vallahi ya.
bir milyar Chelsea takım demiş. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Chelsea zaten böyle hani böyle şey yaparsın ya.
FIFA'ya eskiden böyle FIFA'ya PES'e girerdik ya, böyle bir fantazi ilk on bir oluşturduk. Oradan buradan transfer yapardık. Herkesin gücünü yükseltirdik bilmem ne. Öyle bir takım olmuş ya. Sanki böyle birisi Chelsea üzerinde kendini tatmin ediyor yani.
Vol kırk beş yazmış. Doğru söylüyorsun. Ama, e, yani Rodrigo üst düzey oyuncu abi. Yani hani Os- Osimhen'in kıvamında bir oyuncu.
Yıldız.
Yani Lookman çok iyi bir oyuncu ama iki senedir görebiliyorsun yani.
Aha Barış Alper Yılmaz giriyor.
Evet demiştik. Bak abi Salah'ı şey yapmıyor yani.
Hadi Barış.
İşlemiyor para.
Göster kendini koçum. Hadi bu maç affettirme maçı bak.
Hadi bu maç senin maçın.
Bu maç affettirme maçı.
Evet.
Bu maç kendini tokatlama maçı.
Yani Rod
Mertens de geldi hazır. Mertens de Ciro ile vakit geçirmişsindir. Mertens sana inşallah terapi yapmıştır. Bu maçta çıkarsın. Bu maçı bizim için alırsın. Hadi Barış.
ya Rod, abi Rodrigo çok iyi olur. Çok iyi olur. Bak dese ki Ocak ayı geldi ya. Barış Alper gidecek tahminimce. E, öyle gözüküyor. Icardi'de yüzde elli yüzde elli diyeyim ben hala. Dese ki bunlar böyle gidiyor ama ben sadece taraftar dese ki sadece Rodrigo'yu alıyorum. Okey miyiz? Bu kadro.
Icardi giderse forvet lazım abi. Cengizhan Bozkurt demiş ki Fenerliyim ama Fener'den hiçbir şey olmaz.
Alamıyor. <laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey alamıyoruz diyor. Sadece Rodrigo'yu alacağız.
Kimse gitmiyor mu?
Gidiyor.
Abi Icardi giderse forvet lazım. Ahmet Kutucu'yla mı oynayacağız?
O zaman Kenan Yıldız'ı alacağız herhalde. <laughs>
Hadi koçum benim osimhen. Osimhen çok istiyor bu maçı belli. Barış Alper girecek. Şalay çıkıyor gibi görünüyor.
Evet, Rodrigo'yu solda yüz maçta on kere gördüm. Tamam. Doğru diyor. Bu kırk beş. Lookman tam sol kanat oyuncusu.
Ya Lookman da aslında olur. Bak Galatasaray böyle psikoloji kötü adamlara çok iyi geliyor abi.
Evet ama Rodrigo tam hazır oyuncu abi. Şampiyonlar Ligi oyuncusu Rodrigo.
Hazır hazır.
Yani Şampiyonlar Ligi oyuncusu.
Hazır abi. Şu Lookman'ın bakayım bir saniye ya. Bu sene durumları ne?
Yani Sané'yi diğer kanada atabilirsin.
Ne yapmış bu sene?
Yunus oraya, Rodrigo'yu sağa atabilirsin. Yani Rodrigo tam Şampiyonlar Ligi oyuncusu yani.
Bakayım. İki maçta oynamış.
Rodrigo da şamp- Rodrigo da Şampiyonlar Ligi'ni aldı.
Sıfır gol sıfır asist.
Voyicim. Vo kırk beşim. Rodrigo da Şampiyonlar Ligi'ni aldı.
Rodrigo abi Rodrigo başka bir futbolcu.
Yani.
Rodrigo'yu bu sene oynamıyor diye şey yapmayalım ama gerçekten.
Ha ben çok ben çok tutuyor muyum? Ben biliyorsunuz Rodrigo'yu beğenmiyorum.
Ben de çok tutmuyorum. Çok fazla bencil bir oyuncu.
Benim benim ha ya ben almam mesela.
Ama Rodrigo iyidir yani.
Ben hoca olmuş. Ben benim öyle bir şeyim değil.
Abi tamam Icardi, osimhen gibi golcümüz var. Icardi gitse ne olur ama oldu ki Allah korusun osimhen sakatlandı ya da cezalı. Ne yapacağız? Çünkü osimhen de bazı maçlarda ikinci yarıda beni çıkart diye Okan Hoca söylüyor.
Ben Icardi'nin de gitmesi gerektiğinden bu şeyden dolayı hani aşklarda veda da dahildir diye diyorum ya. Yani Icardi güzel veda etmek lazım.
Güzel veda etmek lazım. Bilmiyorum ya. Ben ben uzatılacak diye düşünüyorum kendi fikrim.
Abim birisi Atalanta diğeri Real, inatlaşmayalım.
Sözleşmesi mi?
Geri noktaya Lookman fanı olarak. Ya Lookman gelsin canım. Ben Lookman'a hayır demiyorum.
Tabii canım.
Gelsin, Barış Alper de gitmezse kim iyiyse oynar abi. Kim kimi yerse.
Yok, gitmesi lazım artık yani Barış. Daha olacak bir şey yok yani.
Bak Gökhan Hocam bu maçta bir gol falan yaparsa devre arasında maç sonu yine değerlendiririz.
Evet. Evet. Evet.
Barış Alper tişörtüyle gelme yayına.
<laughs> Evet, maçla başlıyor.
Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Maç sonunda bir canlı yayın yine yaparız inşallah.
İnşallah.
Ee, biraz geç bitecek ama yine bir kısa da olsa bir canlı yayın yaparız. Ee, maç sonu görüşmek üzere diyelim. İnşallah ikinci yarıda gol ve goller buluruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Osimhen kaçıyor golü, ben de vardı onun gol olsun diye. Maalesef. Hadi görüşürüz abi.
Maalesef.
Gökhan Hocam görüşürüz.
Görüşürüz.